Ferhunde Hanım gelmedi hala. Kutlaması ne zaman bitecek bakalım.
Hadi yat artık, gözünü seveyim.
Hayır, bekleyeceğim. Gelsin de bir konuşalım bakalım.
Sabah konuşursunuz. Gece gece sıkma canını.
Bu saat oldu, ne kutlaması bu Hayriye Hanım?
E, arayayım diyorum, aratmıyorsun.
Hayır. Bakalım ne zaman eve gelebilecek. Evli bir kadın. Hele kocası bu durumda. Heh, neler oluyor merak etmiyor bile.
Ferhunde. Ferhunde. Telefonunuz.
Efendim?
Ferhunde.
Duyamıyorum. Alo.
Ferhunde ben Şevket.
Kim?
Şevket ben Şevket.
Şevket içindeki şüphelerle dört duvar arasında çekişirken Ferhunde o şüphelerin sebebi Şevket'i unutmuş, kendi duvarlarını kırmaya çalışıyordu.
Şevket? Şevket! Bir saniye, seni duyamıyorum, bekle.
Şevket. Ne oluyor?
Şevket? İnanmıyorum, nasıl arayabiliyorsun?
Neredesin?
Ben... Ben bir iş yemeği vardı, oradayım. Yeni iş arkadaşlarımla beraber.
Eğleniyorsunuz.
Hayır, birinin kutlaması var. Sen nasıl arayabiliyorsun, söylesene bana. İçeridesin değil mi?
Evet, merak etme. Buradayım. Sen keyfine bak.
Ne diyorsun sen Allah aşkına? Ben keyif yapmıyorum. Yeni iş yerimdeki insanları kendimi kabul ettirmeye çalışıyorum.
Eminim çok çabuk başarırsın bunu.
Niye böyle konuşuyorsun?
Bana doğruyu söyle Ferhunde. Oğuz'dan para aldın mı?
Ne, ne parası? Ne diyorsun sen?
Doğru söyle. Oğuz davadan vazgeçmen için para verdi mi sana?
O mu söyledi? Şimdi bunu...
Lütfen, bunu bilmem çok önemli. Bu adamdan para aldın mı, almadın mı?
Buna cevap vermeyi bile hakaret sayıyorum ama... Söyleyeyim. Almadım. İnanıyor musun bana? Yoksa hala o pisliğe mi inanmaya devam edeceksin?
Daha önce de o adamdan para aldın. Bana yalan söyledin. Şimdi sana inanmakta zorlanıyorum açıkçası.
Öyleyse dinle. Benim peşime adam taktı. Seni rahat bırakmayacağını söyledi. Ben de lanet olsun dedim. Nasılsa kolay kolay çıkamayacak içeriden. Bizle uğraşmasın dedim. Benim eteğimden çekilsin diye çekildim davadan. İster inan ister inanma. Bu böyle.
Neler konuştuğumuza inanamıyorum. O adamdan nasıl para alırım ben? Başımdan def etmek için, kurtulmak için bıraktım peşini.
Peki.
Mahsus yapıyor. Mahsus zehirliyor seni bana karşı. Yoksa böyle bir şey niye söylesin?
Burası çok vahşi bir yer Ferhunde. Niyesi yok hiçbir şeyin.
Ben de çok vahşi koşullarda hayatımı sürdürmeye çalışıyorum. Kocam hapiste. Ben borç ödemek için, hayatıma insan gibi devam etmek için çalışmaya başladım. Evimiz ipotek altında. Borç çatıdan da yüksek.
Tamam yeter.
Sen günlerini say. Başka bir şey düşünme. İnan bana en rahat sensin şu anda.
Kapatıyorum. Sen de dön bir an önce arkadaşlarının yanına. İyi eğlenceler.
İyi geceler.
Ne oldu? Rahatlayacağına daha da bunaldın. Almış mı yoksa?
Almamış.
Almamış.
Neredeydin? Kayboldun.
Tuvalete gittim.
İyi misiniz?
Evet.
Hadi vedalaş artık telefonla. Kira işliyor. Konuşmuyorsan verelim geriye.
Tamam. Bir yeri daha arayacağım.
Sessiz ol.
Hı hı.
Alo?
Sedef?
Şevket?
Benim.
Kaçtın mı yoksa?
Hayır hayır. Benden o da beklenir değil mi?
Nasıl arayabiliyorsun bu saatte? İzin veriyorlar mı?
Öyle diyelim. Neyse. İyi misin?
İyiyim, sen?
İyiyim ben de. Nasıl olayım?
İyisin değil mi?
Evet evet. Dün bir bugün iki zaten.
Öyle. Seni merak ediyoruz.
Merak edecek bir şey yok. Cezamı çekip yükümden kurtulmaya çalışıyorum. Senin söylediğin gibi. Hayatımdan çaldığımı ödemeye çalışıyorum.
Başaracaksın.
Evet. Telefon her an kapanabilir. Öylesine bir arayayım dedim. Sen yine de konuştuğumuzu kimseye söyleme istersen.
Söylemem.
Hoşça kal. Teşekkür ederim. Hoşça kal.
Şevket.
Kartı içinde bırakmayacaksın.
Pardon.
Al, sakla.
Yok. Artık ihtiyacım olmayacak.
Ya dursun, ne ziyanı var? Al.
Tamam.
İyi uykular.